بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Hamdolsun Allah'a ki o kendine asla evlat edinmemiştir. Mülkünde kendine bir ortak, kendine bir şerik kabul etmemiştir. <clears throat> Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi bizlere nebi olarak göndererek minnet etmiştir. Bizden önceki bütün milletler ve uluslar, bütün ümmetler Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem nurundan yoksun kalmışlardır. Bir önceki oturumumuzda, geçmiş oturumlarımızda insanın genel yapısına değindik. Kur'an'ın genel bir çerçeveyle insana nasıl baktığına değinmeye çalıştık. Bu dersimizde, bu oturumumuzda bizim temel konumuz olan İslam ahlakının tanımına değineceğiz. Ama öncelikle yine kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum burada. Ahlak, diğer iki temel esas gibi, yani inanç ve amel noktasında fıkıh, hüküm, ahkam gibi iki temel esasla insanı muhatap alan, insanla ilişkili olan bir ilimdir.
Hayvanlar veya diğer varlıklar, bitkiler veya cansız varlıklar diye addettiğimiz diğer mahlukat, özellikle bunların içinde hayvanlar bir şuur, öngörü, sezi ve şuur gibi özelliklere sahip olmalarına rağmen ahlakın konusu değillerdir. Çünkü bir hayvan her ne yapıyor, her ne davranış sergiliyorsa, her nasıl davranıyorsa bu onun içgüdüsel yapısından kaynaklanıyor. Bir şuur taşıyabilir hayvan, bir ön seziye de sahip olabilir. Ama bunları bir irade, sonucunu düşünerek belli bir hedef uğruna, yani madde ötesi bir hedef uğruna yapmıyor. Eğitim alabilir bir hayvan. Bu eğitiminin sonucunda bazı hareketleri, bazı davranışları sergileyebilir. Ama bunu neden yaptığının gerçek anlamda, neden yaptığının farkında değildir hayvan. Ama insan böyle bir özelliğe sahip değil. Yani insan bir irade, düşünce, akıl, sezi, içgüdü, hayvanla ortak noktalarımızdan. Bunları yaparken üzerinde yaşadığımız madde aleminin hedefleri dışında madde üstü hedefler için de, yani madde ötesi hedefler için de bu davranışlarını, hal hareketlerini sergiler. Bu nedenle inanç ve ahkam, ameli noktada bizden istenilen hükümler gibi İslam dininin temel iki esasıdır. Ahlak da bu iki temel esas gibi birbiriyle ilişkisini tamamlayan, yani inanç ve amelin ilişkilerini tamamlayan, insanın yaptığı amelleri, söylediği sözleri, düşündüğü inançları, taşıdığı inançları kalben ne için, ne hedef doğrultusunda, ne amaçla ve nasıl yaptığıyla direkt ilişkili olan bir ilimdir. Yani ahlak insanı muhatap alır direkt. Burada ahlakın tanımına biraz değinelim istiyorum. Ahlakı tanımlarken bazı düşünürler, İslam düşünürleri veya Batı düşünürleri, buna İslam öncesi e, Yunan eski Batı felsefesinde Yunan düşünürler de dahil, Bazıları ahlakı nefsin taşıdığı, nefsin zatı itibariyle taşıdığı sıfatlar olarak algılarlar. Yani insanın yaratılışında onda bir takım özellikler vardır, bir takım sıfatlar vardır. Ve bu sıfatlar insanın onları kullanmasında, elde etmesinde, sergilemesinde hiçbir şekilde düşünceye, ön plana veya bir projeye, bir tasarıya ihtiyaç duymadan sergilediği özelliklerdir, sergilediği sıfatlardır ahlak. Bunlar da böyle bir tarif içerisinde ahlak, kısacası insanın zati yapısında onunla birlikte var olan sıfatlardır. Böyle bir tarifte insan sergilediği davranışlarda, yaptığı amellerde, fiillerin, eylemlerin kendisine iyi veya kötü ahlak diyebiliriz. Yani bir insan doğru sözlüyse, hoşgörülüyse, misafirperverse, gönlü açık bir insansa, eli açık bir insansa ona güzel ahlak sergiliyor. Ama tersi de var bunun. Bencil olabilir, cimri olabilir, haset sahibi olabilir, sert yapılı olabilir. Bu tür insanlara da kötü ahlak sergiliyor denir. Bu tarifin uygunluğu açısından. Bir diğer tanım da var ki burada iyi ve kötü ahlak dışında ahlaki ve ahlak dışı olarak addedilen, olarak tanımlanan sıfatlardır. Yani bu tarifte ahlak bir takım sıfatlar için kullanılır ki bu sıfatlar insana erdem, fazilet ve üstünlük katsın. Yani insan bu sıfatları yerine getirdiğinde ahlaki bir davranış sergiler. Bunların tersini yerine getirdiğinde veya bunları terk ettiğinde ise ahlak dışı bir davranış sergiler. Bunun tam bizim Türkçedeki kelime karşılığı etik olmaktır.
Yani bir insan bir önceki örnekte de verdiğimiz gibi doğru sözlüyse bu onun için ahlaki bir davranıştır. Ama yalancı, haset besleyen, kin besleyen, düşmanlık gösteren bir özelliğe sahipse buna kötü ahlak değil de ahlak dışı bir eylem olarak bakarız. Her iki tarifte de bir iki nokta var. Onları bahsetmeye çalışacağım. Bu sergilediğimiz davranışlar insandan çıkan eylem, insandan sadır olan eylem, yaratılışıyla birlikte mi onunla var oldu? Yoksa üzerinde düşünerek, belli planlar tasarlayarak, geleceğini düşünerek, faydalanacağını düşünerek veya alışkanlık haline getirdiği veya dış çevreden, etrafından, annesinden, babasından, arkadaşından, dostundan, yani bulunduğu çevreden etkilenerek sergilediği sıfatlar mıdır? Yani bu sıfatlar insanla birlikte mi vardı yoksa sonradan mı elde etti kısacası?
لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنع.
Burada asıl bahsedilmesi gereken nokta, biz neye ahlaki davranış diyoruz ve neye ahlak dışı davranış diyoruz? Bunları bahsetmek önemli. Bu konuları bahsederken yine temele dönüp ahlakın insanla olan ilişkisini biraz daha fazla açarak konunun daha da rahatlamasını, açılmasını sağlamak istiyorum. Temelde dönmek istediğim nokta insanın yaratılışı. Bir önceki oturumlarda, önceki oturumlarımızda bahsettiğimiz hani Kur'an'ın insanı nelere benzettiği, insan için hangi özellikleri söylediği ayetlerde bazılarında insanı açgözlü, aceleci, nankör, zalim, bazı ayetlerde ise insanı salih, takva ehli, tevekkül ehli, ihlas sahibi, mümin gibi özelliklerle vasıflandırıyor. Öyleyse insan yaratılırken acaba gerçekte nasıl bir yapıyla yaratıldı? Bütün kötülüklerden, cehaletten, zulmetten, karanlıktan, şeytani yönlerden arı, saf, yani tertemiz bir şekilde mi yaratıldı? Bu sorumuz ikincisi, bu sorumuzun cevabı olumlu olduğu takdirde, öyleyse neden tertemiz yaratılan, tertemiz var edilen bir insan nasıl olur da kendisinde kötü sıfatlara, çirkin sıfatlara, onu karanlığa, zulmete, batıla taşıyacak özelliklere sahip olabilir? Bu davranışları sergileyebilir. Bir şey tertemizse onda çirkinliğin ve kötülüğün oluşması nasıl gerçekleşir? Üçüncü bir soru, İnsan iyiyi, kötüyü, çirkini ve güzeli, hayrı, şerri, hakkı ve batılı, kısacası gerçeği ve batılı, doğruyu ve yanlışı nasıl tanımlar ve birbirinden nasıl ayırır? Yani ben bugün bir arkadaşımla karşılaştığımda veya bir dostumla karşılaştığımda onunla konuşurken, sohbet ederken bazı sözler söylerim. Örfi olarak toplumda kötü olarak addedilen bir şey, gerçekte benim zihnimde de, benim niyetimde de gerçekten kötü müdür? Örneğin ben ona dedim ki, uzaktan gelirken baktım, şekline, şemaline bakıyorum. Diyorum ki bugün sen kötü giyinmişsin. Üstündeki elbiseler eski veya şekilsiz, ütülenmemiş veya çok sağa sola bakarak yürüyorsun. Bu tür cümleleri karşı taraf için sarf edebilirim. Acaba benim bu söylemlerim, benim bu söylediklerim ahlaki olarak kötü müdür, ahlaki olarak iyi midir? Bunu biz nasıl tanımlarız? Yani kime ve neye göre bir şeye, bir davranışa, bir harekete iyi veya kötü deriz, doğru veya yanlış deriz?
Bu sorulara cevaba geçtiğimiz vakit, özellikle ilk sorudan başlayarak, insan yaratılışında temiz midir, saf mıdır? Tamamen bembeyaz bir sayfa üzerine mi yaratılmıştır insan? Kur'an ayetlerine rücu ettiğimizde Allahü Teala bir ayetinde Allahü Teala bir ayetinde şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ لِلدِّينِ حَنِيفًا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَتَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Buyuruyor, öyleyse yüzünü Hanif olan dine çevir. Hanif olan dine doğrult. Ki bu din Allah'ın insanları üzerine yarattığı, üzerine var ettiği fıtrattır. İşte dosdoğru din budur. Ancak insanların çoğu bilmezler. Bu ayete baktığımızda insanı Allah'ın bir fıtrat üzere yarattığını, bir fıtrat üzere yarattığını görürüz. Hani diğer ayetlerde de insan için bahsediyordu. Hulikal insanu heluma. Lekad halaknal insane fi kebed. Halakal insane min nutfe fe izâ huve hasimun mubin. Her birinde de insanın hılkatiyle, her birinde de insanın hılkatini bahsediyor, yaratılışını bahsediyor bu ayetler. Yani buyuruyor, şüphesiz insanı zorluklar içinde yarattık. Veya bir önceki ayette insan açgözlü yaratıldı, nankör yaratıldı. Ve bir sonraki ayette diyor biz insanı bir sudan, değersiz bir sudan, nutfeden yarattık. Bunun hemen ardından bize apaçık düşman kesiliverdi. Öyleyse biz insanın yaratılışına baktığımızda şu tabiri kullanabiliriz belki en doğrusu olarak. İnsan yaratılışı itibariyle birçok güce sahip olarak yaratıldı.
İnsan yaratılışı itibariyle birçok güce sahipti. Ki bu güçler insanı doğru yola, hidayete, gerçeğe, hakka itebilir ve aynı zamanda bu güçler insanı batıla, zulmete ve karanlığa itebilir. Bugünkü dersimizi, oturumumuzu burada bitirmek istiyorum. Bir sonraki derste bunların daha da fazla açılımını sunmaya çalışacağım inşallah. Allah kendini, Allah bizleri feyzinden, rahmetinden, bereketinden ve bize minnet olarak sunduğu peygamber ve ehli beyt nimetlerinden yoksun bırakmasın. Allah'a emanet kalın.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.